Bundan yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce toz ve gazdan oluşan devasa bir toz bulutu vardı. Bu başlangıçtı. Küçük parçalar birleşmeye başladı. Küçük partiküller eriyerek büyük yığınlar haline geldi. Bu bir küre oluşturana kadar, yani dünya var olana kadar durmadı. Isısı erimiş haldeki kızgın bir demirden bile daha yüksekti ve tamamen sıvı haldeydi. Uzaydan pek çok göktaşı bu genç gezegene çarpıp kaynamasını sağladı. Ama kısa süre sonra düşen göktaşlarının sayısı azaldı ve dünya sakinleşmeye başladı. Dünya değişmeye başladı. İçindeki yağ ve su gibi ağır ve hafif şeyler birbirinden ayrıldı. Dünyanın değişik katmanları şekillenmeye başladı. Yeryüzü soğudu. Sıvı hali kuruyup yerini katı bir tabakaya bıraktı. Bu ince ve kırılgandı ve yüzeyinde pek çok çatlak vardı. Sıvı haldeki sıcak magma ve yoğun buhar yeryüzüne çıkmak için yüzeyi zorladı. Buhar kalın bulutlar oluşturdu. Yıllarca okyanusları meydana getirecek kadar yağmur yağdı. Uzayın derinliklerinden okyanuslara kadar su dünyaya ulaşmış olabilir. Göktaşlarının ve meteorların üzerindeki buzlardan. Okyanus yatağındaki yanardağlar lav püskürttü. Bu lavlar soğuyup volkanik adaları oluşturdu. Bunlar bir araya gelerek ana karaları oluşturdular ve sonunda devasa süper kıtayı meydana getirdiler. Ama dünyanın kabuğu hala hareketliydi. Süper kıta bölünüp parçalara ayrıldı ve bu parçalar dünyanın yer kabuğunda yüzmeye başladı. Yavaş yavaş bugün üzerinde yaşadığımız kıtaları oluşturdu.